Evet, yani arkadaşlar aslında bilmeniz gereken çok mesele var <laughs> diyebilirim. Yani burada derinlerde sakladığın korkular, travmalar dedim ya, hani güvensizlikler olabilir, işte bağlarını koparamadığın ilişkiler yüzeye çıkabilir, işte tutunmalar artık bir şeyleri bırakman gerektiğini söyleyecek. Bırak ve hani hafifle, anlatabiliyor muyum? Böyle kendine dert ettiğin ne varsa birazcık böyle sakinleşip hani benim şu anda <laughs> yaptığım gibi rahat olmakta yarar olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar şimdi tutunmalar, bırak ve hafifle diyor ya, özellikle finansal ortaklıklarla ilgili, hani borçlarla ilgili ya da duygusal bağlar üzerinden de aslında kendini gösterebilir. Şimdi bu noktada nasıl bir durum söz konusu? Duygusal anlamda kopmalar yaşayabilirsin. İşte ikili ilişkiler ve özel hayatında hiç beklemediğin bir sıkıntı gerçekleşebilir. Yani ben nedenini nasılını tam olarak bilemedim ama bir baktım biriyle kavga ediyorum, bir baktım biriyle tartışıyorum. Ya da yani bu ilişki, bu bağ hiç kopmaz diyordum, bir baktım koptu dediğin bazı noktalar olabilir hayatında, bunu da söyleyeyim. Şimdi genel anlamda baktığımda arkadaşlar Şöyle bir durum söz konusu. Seninle ilgili bazı noktalarda eğer insanlar şaşırıyorsa ve diyorsa ki hani çok değiştin, ya sen eskiden böyle değildin falan, onlara artık şey diyeceksin. Ya eskiden enayiydim ya da saftım ya da sizin iyi niyetli olduğunuzu düşünüyordum falan ama artık öyle değilim. Artık ben sizi öğrendim. Artık saf davranışlar sergilemiyorum diyeceğini görüyorum aslında, öyle söyleyeyim sana. Yani eğer bir insan çıkıp gelip de çok değiştin diyorsa bu senin artık gurur duyacağın bir şey haline gelecek. Diyeceksin ki evet değiştim kardeşim. Yani ben şu anda böyleyim ve böyle olmaktan da memnunum diyeceksin. Burada sadece dikkat etmen gereken bir mesele var. Özellikle finansal ortaklıklar, borçlar ya da duygusal bağlar üzerinde böyle biraz kendini gösterebilir, biraz gölge yönünü çalıştırabilir. Ve Satürn balıkta retro hareketi yapıyor, yani 8. ev. O da 12 Eylül ve sonrası için Satürn balık burcuna geçecek. Balık burcunda gerileyecek ve bu transit Aslan için 8. ev, yani ortak kaynaklar anlamına gelecek. İşte değişim, dönüşüm, krizler, bilinçaltı alanını tetikleyecek. Bu alanların harekete geçecek ve biraz önce de söyledim. Yani finansal açıdan disiplin gerekecek. Ortak paradır, mirastır ya da kredi meseleleri gündeme gelebilir. Ve duygusal anlamda derin bağlar kurmak testten geçecek. Yüzeysel ilişkilerde tatmin olmayacaksın. İçsel samimiyet isteyeceksin. Bu dönemde hani tek gecelik ilişkilerin varsa onlar bitebilir. Ya da böyle hani daha ciddi, daha flört falan istemiyorum ya, bir olsun tam olsun diyeceğim bir dönem olabilir, haberin olsun. Şimdi yine bu dönemde ruhsal anlamda Satürn seni biraz değiştirecek. Hani nasıl değiştirecek? İç dünyanda sakladığın kırgınlıkları artık görmeye zorlayacak diyebilirim. Bu biraz böyle ağır bir ders olacak senin için. Hani biraz böyle nasıl anlatayım? Ağır gelecek. Yani bir travma gibi düşünebilirsin bunu. Böyle yük gibi gelecek sana ama bir noktada sen düşüneceksin ki iyi ki bu olmuş, iyi ki böyle bir şey yaşamışım. Çünkü eğer bu bana yük şeklinde gelmeseydi, bu şekilde ilerlemeseydi neyin nasıl olduğunu, olacağını tam olarak bilemiyordum diyeceğin bir dönem olabilir. Bunu da söyleyeyim. Ama sonrasında tabii ki güçleneceksin. Güçlülük şeyleri de geliyor. Yani güçleneceğini görüyorum ama hani bu güçlenme sürecin biraz yoğun geçebilir, biraz sıkıntılı geçebilir. Biraz seni tedirgin edebilir, haberin olsun. Şimdi Neptün Koç'a geçiyor. Koç'ta bir geçiş var arkadaşlar. Bu da 9. ev anlamına geliyor. Şimdi şöyle söyleyeyim sana. 9. ev Neptün Koç'ta ilerlediği için biraz sıkıntı getirebilir. Biraz farklılık getirebilir. Ve bu da sana şunu söyleyecek.
Ne yapacak şimdi? Neptün Koç'ta ilerliyor. Aslan'ın 9. evini çalıştırıyor. Bu evde yüksek öğrenim, inançlar, seyahatler, hayat felsefesiyle ilgili. Yani ne demek? Ufkun genişleyecek. Eğitim, işte burada yabancı kültürler ya da uzak yolculuklar gündeme gelebilir. Hayata bakış açında bir yumuşama olabilir. Daha spiritüel bakabilirsin, daha derin bir vizyon geliştirebilirsin. İçinde bir keşif ruhu uyanabilir, haberin olsun. Sonrasında bir kurs, bir eğitim, belki de yeni bir inanç yolculuğuna adım atabilirsin. Onu da söyleyeyim. Şimdi burası önemli. Aslında bence en çok dikkat etmen gereken yerlerden biri burası arkadaşlar. Güneşin aslında bir etkisi var 17 Eylül'e kadar. Bu da sana şöyle bir şey getirecek. Diyecek ki artık 12 Eylül'de Güneş hala senin burcunda oluyor ve bu da sana artık ekstra özgüven, hani liderlik, çekicilik getirecek. İnsanlar seni fark ediyor ve söylediklerin çokça yankı bulacak diyebilirim. Yeni başlangıç yapabilirsin, kendini ortaya koyabilirsin ve bu yolculukta da bazı dikkat ettiğin meseleler gündeme gelebilir demek istiyorum. Cesur bir dönemdesin. Biraz böyle atılgan olabileceğin bir dönemdesin. Yani genel anlamda ben çok güzel olduğunu düşünüyorum ama dikkat etmen gereken bir şey var. O da nedir? Ego. Yani gereksiz ego yapma. Bazı konularla ilgili gereksiz gurur ve inat yapabilirsin. Bir de şöyle bir şey var ya, tamam hani tamam aslansın anlıyorum ama genel anlamda dikkat etmen gerekiyor egoya. Yani aslında bir aslan olarak evet liderlik özelliklerin var ve hani gurur meselesi haline getirdiğin bazı şeyler olabilir, inat ettiğin bazı şeyler olabilir. Ama arkadaşlar bu dönemde bence bazı şeyleri gurur meselesi haline getirmeyin ve ego, gereksiz gurur, inat, kazanabileceğin şeyleri kaybedebilirsin, haberin olsun. Şimdi ilişkiler ve sosyal bağlara baktığımda Venüs etkisiyle romantizmin canlanabileceğini söylemek istiyorum. Özellikle ruhsal uyum hissettiğin kişilerle ilgili güçlü bağlar kurabilirsin. Merkür'le Ketu kavuşuyor Eylül sonunda. Yani ilişkilerde yanlış anlaşılmalara dikkat etmeni söylemek istiyorum. Fazla aceleyle konuşmak yerine derin derin düşün ve az konuş. Derin düşünerek hareket etmen gerektiğini söylemek isterim.
Şimdi maddi alanlarla ilgili Uranüs'ün retro etkisi finansal alanda sürpriz gelişmeler yaratacak sana. Harcamalarına dikkat etmen gerekiyor. Beklenmedik giderler olabilir ama aynı zamanda yeni bir yatırım ya da beklenmedik bir kazanç fırsatı da doğabilir demek isterim. Yine burada dengeyi kurmak çok önemli olacaktır. Biraz böyle derinlemesine baktığımda ruhsal dönüşümün bir teması var aslında. Nedir bu tema? 12 Eylül sonrası Aslan için en güçlü mesaj nedir diye baktığımda dış dünyada parladığın kadar iç dünyanda da güçlenmen gereken bir dönemdesin diyebilirim. Yine ay tutulmaları Satürn'ün retro hareketiyle beraber seni kendi gölgelerinle yüzleştirecek. En başta söyledim, travmaların, gölge yönlerin gibi durumların var. Bunlara dikkat edelim. Neptün ise bu yüzleşmenin ardından seni vizyoner bir ruh haline taşıyacak. Sonbahar senin için sadece bir mevsim olmayacak. Aynı zamanda içsel anlamda da yeniden doğuşunun da kapısı olabileceğini söylemek istiyorum. Özet olarak Aslan Burcu 12 Eylül 2025 ve sonrasında neler yaşayabilir diye baktığımda içsel dönüşüm var. Satürn retro seni daha olgun ve daha güçlü kılacak. Ruhsal keşif, yani Neptün vizyonunu genişletecek. Hayata bakışını değiştirecek. Bir parlama zamanı var. Güneş seni sahneye çıkaracak ama egonu dengede tutman gerektiğini söylemek istiyorum. Aşk ve ilişkilerinde ruhsal bağlar ön planda. Yanlış anlaşılmalara dikkat edelim. Finansal anlamda denge ve disiplinin şart olduğu ve bu dönemde ani fırsatlara açık olman gereken bir dönemde olduğunu söylemek istiyorum. Aslan için bu dönem bence küllerinden doğan bir anka kuşu. Çünkü bir derin arınma, sonra vizyon ve ardından da yeni bir liderlik temaları olacak diyebilirim. Evet, bu süreç bizim için bu şekilde geçecek. Aslanlar çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız arkadaşlar. Ben de bir yükselen aslanım, ben de sizdenim. Güzel süreçler bizi bekliyor. Güzellikler, aşklar, sevgiler, paralar bizimle olsun. Sizi çok öpüyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Her ayın 15'inde %50 indirim yapıyorum. İndirimi de kaçırmayın ve benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız Instagram'dan ve WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Bay bay.